Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yapımı çok kolay, kat kat pul pul dökülen muhteşem bir kete tarifi hazırladım. Bu ketelerden bol bol hazırlayıp buzluğunuza kaldırabilirsiniz. Şimdi sizleri hiç bekletmeden hemen yapımına başlıyorum. Ketenin hamuru için ilk olarak 2 su bardağı ılık suyu yoğurma kabımın içerisine aldım. Üzerine 1 yemek kaşığı şeker, 1 paket instant maya ekledim. Maya ve şekerin erimesi için spatulamla güzelce karıştırıyorum. Daha sonra içerisine eritmiş olduğum 50 gram tereyağını ekliyorum ve önceden elemiş olduğum unumu azar azar ilave ediyorum. Unun üzerine bir tatlı kaşığı tuz ekleyerek hamurum yoğunlaşıncaya kadar spatulamla karıştırmaya devam ediyorum. Ele yapışmayan olabildiğince yumuşacık kıvamda bir hamur hazırlayacağım. Ben bu tarifte toplamda 5,5 su bardağı un kullandım. Klasik 200 mililitrelik su bardakları ile. Yine her tarifimde olduğu gibi bu tarifte kullanmış olduğum bütün malzemeleri açıklama kısmına ekliyor olacağım. Dilerseniz oradan bakarak faydalanabilirsiniz. Bu arada hamurumuz mayalı bir hamur ama hamuru yoğurduktan sonra mayalanmasını beklemeyeceğiz. Hemen ketelerimizi yapmaya başlayacağız. Hamuru şöyle kabaca toparladıktan sonra tezgahımın üzerine alarak tamamen pürüzsüz kıvama gelinceye kadar yoğurmaya devam ediyorum. Sizlere de hamurunuzu mutlaka çok iyi bir şekilde yoğurmanızı tavsiye ederim. Hamuru ne kadar iyi yoğurursanız hem o kadar kolay açılacaktır hem de yaptığınız hamur işi o kadar güzel olacaktır. Ben hamuru tezgahın üzerine aldıktan sonra birkaç dakika boyunca bu şekilde yumruklaya yumruklaya yoğurmaya devam ediyorum. Sizler de benimle buraya kadar geldiyseniz benim için küçük de olsa bir yorum yapmayı ve beğeni tuşuna basmayı unutmayın lütfen. Şimdi yoğurmuş olduğum hamuru rulo şeklinde uzattım ve 9 eşit parça olacak şekilde kesiyorum. Kesmiş olduğum hamur parçalarını avuç içimde yuvarlayarak bezelerimi hazırlıyorum. Bezeleri hazırlarken hamurumuzun ne kadar yumuşacık esnek bir yapıda olduğunu görüyorsunuz. Sizler de hamurda bu kıvamı yakaladıysanız yaptığınız hamur işinin güzel olacağından emin olabilirsiniz. Bezelerin hepsini hazırladıktan sonra üzerini ince bir bezle örterek ben iç harcını hazırlayıncaya kadar dinlenmeye bıraktım. Tavanın içerisine 100 gram tereyağını alarak eritmiştim. Şimdi tereyağının üzerine 1 su bardağı unu ekledim ve kısık ateşte sürekli karıştırarak unun rengi hafiften kahverengiye dönünceye kadar kavuruyorum.
Unu güzelce kavurduktan sonra ben keteyi tatlı sevdiğim için üzerine 2 yemek kaşığı şeker ekliyorum. Dilerseniz şekeri ekledikten sonra ceviz de ilave edebilirsiniz. Yine dilerseniz eğer keteyi tuzlu seviyorsanız hiç şeker eklemeyip şeker yerine tuz ekleyerek tuzlu kete hazırlayabilirsiniz. İç harcını hazırladıktan sonra başka bir tabağın içerisine alarak soğumaya bıraktım. Bu arada dinlenen bezelerden bir tanesini aldım. Altına üstüne bolca un serpiştiriyorum ve bir merdane ile açmaya başlıyorum. Bu tarifte oklava kullanmıyoruz. Kocaman bir şekilde yufka açmıyoruz. Yapımı çok kolay. Kete seven herkes tarifimi evinde kolaylıkla hazırlayabilir. Bezeyi servis tabağı büyüklüğünde açtıktan sonra şimdi her yerine gelecek şekilde eritmiş olduğum tereyağını sürüyorum. Daha sonra bir ruletle kenarından kesiyorum ve üzerine hazırladığım iç harcını serpiştirip kenarından başlayarak sarıyorum. Tekrar beze haline getiriyorum. Ketemizi bu şekilde hazırladığımız için kat kat ve inanılmaz derecede lezzetli bir kete oluyor. Bu arada bana çok fazla sorulan sorulardan bir tanesine cevap vermek istiyorum. Genellikle kete tarifi hazırladığımda unlu iç harcı yerine farklı iç harçları kullanabilir miyiz diye sorular soruluyor. Dilerseniz keteyi peynir kullanarak peynirli de hazırlayabilirsiniz. Tamamen sizin isteğinize kalmış bir şey. Hazırladığım bezeleri kenara alarak dinlenmesi için bekletiyorum. Kalan bezeleri de açıp aynı şekilde hazırlamaya devam ediyorum. Sizler de tarifimi tam da buraya kadar izlediniz ve beğendiyseniz, tariflerimi izliyor ve kanalıma hala abone değilseniz hemen şimdi abone olarak bana destek olabilirsiniz. Bildirim zilini de açarsanız yeni paylaşmış olduğum tarifler anında sizlere bildirim olarak gelecektir. Ayrıca tarifim hakkında farklı fikirleriniz varsa benimle yorumlar kısmında paylaşabilirsiniz. Kanalımdan birçok farklı kete tarifine de ulaşabilirsiniz. Kanalımda kete tarifleri, poğaça tarifleri, açma tarifleri, kurabiye tarifleri, tatlı tarifleri ve aklıma gelmeyen birçok tarife ulaşabilirsiniz. Ketemizin yapımı o kadar kolay ki inanın dakikalar içerisinde bir tepsi keteyi hazırlayıp fırına verdim. Üzeri pul pul dökülen, içi kat kat inanılmaz derecede lezzetli bir kete oldu. Sizlere tavsiyem, kete seviyorsanız bu tariften bol bol hazırlayıp pişip soğuduktan hemen sonra buzluğunuza kaldırabilirsiniz. Hamuru açtıktan sonra iç harcını ekleyip tekrar beze haline getirmiştik. Şimdi hazırladığım bezeleri elimle biraz daha açıp altına yağlı kağıt serdiğim fırın tepsisinin içerisine alıyorum.
Keteleri tepsiye aldıktan sonra ben biraz kabarmalarını istediğim için üzerini ince bir bezle örterek tepsi mayası için 15 dakika bekletiyorum. Sizler ketelerinizin çok fazla kabarmasını istemezseniz tepsi mayası için hiç bekletmeden hemen üzerine yumurta sarısını sürüp fırına verebilirsiniz. Şimdi üzeri için bir tane yumurta sarısının içerisine 2 yemek kaşığı sıvı yağını ekledim ve güzelce karıştırdıktan sonra ketelerin üzerine sürüyorum. Bu arada tam da bu aşamada fırınımı da ısınması için 180 dereceye ayarladım. Keteleri önceden ısıttığım alt üst ayardaki 180 derece fırında pişireceğim. Ketelerin üzerine güzelce yumurta sarılarını sürdükten sonra şimdi pişirmek için fırınıma götürüyorum. Ketelerin altı üstü güzelce kızarıncaya kadar pişirdim. İlk sıcağı çıktıktan sonra hemen doku testine geçiyorum. Üzeri pul pul dökülen, içi kat kat muhteşem bir kete oldu. Tarifimi her zaman olduğu gibi güvenle deneyebilirsiniz. Tam da bu aşamada keteler pişip soğuduktan hemen sonra çok fazla bayatlatmadan buzdolabı poşetine koyarak buzluğunuza kaldırabilirsiniz. Keteleri taze taze buzluğa kaldırırsanız çıkardığınızda da aynı tazelikte olacaktır. Ketelerimiz gerçekten muhteşem ötesi oldu. Ne kadar pul pul döküldüğüne bakar mısınız? Tarifimi yapıp deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun diyorum. Sizler de tariflerimi beğeniyorsanız görmesini istediğiniz arkadaşlarınızla paylaşarak kanalımı tavsiye edebilirsiniz. Burada bir güzel tarifin daha sonuna geldik. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir dahaki tariflerimde görüşünceye denk sevgiyle kalın, hoşça kalın.